Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel krem yazmaya güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Yazmamız cenk, iplerimiz de suni ipek arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Aralarına ben ikili kayalar yaptım. Modelimizde kaya olduğu için bu model bu ara kısma uygun oluyor. Bir tane zürafa yaptım. Şimdi kayamız, dağımız için zürafalarımızı yapıyoruz. 3 tane toplamda zürafa yapmış olduk. Dördüncü zürafamı yapıyorum ve beşinciyi yapıyorum. 5 tane zürafayı yaptık. Bir tanesini yanında boş bırakıyorum ve dördüncüye geri dönüyorum. Zürafama batarak zürafalarımı yapıyorum. Eksilterek yukarı doğru çıkıyoruz. 3 tane zürafamız oldu. Şimdi tekrardan geri dönüyorum. Tekrar zürafa yaparak zürafa sayımızı 2'ye düşürüyoruz. Tekrar geri dönüyorum. Başına bir tane düğüm attım. Buraya büyük bir yuva yapıyorum. Şöyle 6 tane sinek kanadı sığacak şekilde bir tane yuva yapın. Sanki biraz büyük oldu, geri alıyorum. Şöyle döndürüyorum. Tekrar zürafaya batarak yuvamı iki kat haline getiriyorum. Döndürmeden de yapabilirsiniz. Şöyle tekrar döndürdüm. Bu baştaki yuvaya batarak tam başına bir tane düğüm atacağız arkadaşlar. Bir tane düğüm attım. Ondan sonra modelimi yapmaya başlıyorum. Bir tane pırpır yaparak başladım. Pırpırımı birazcık daha küçültüyorum. Şöyle pırpırımın içine batarak bir tane düğüm attım tepesine. Tekrar aşağıya Buraya bu şekilde 6 tane sinek kanadı yapacağız. Sinek kanatlarımızı yapıp tamamlayalım. Bu şekilde sinek kanatlarımızı yapıp tamamladık. İpimizi koparmadan buradaki zürafalara batarak aşağı indiriyorum. En aşağıdaki zürafaya da batıyoruz. Şimdi kenarına zürafa yapıyorum. İki tane zürafa daha yapıyorum. Bir tanesini boş bırakacağım. Bunlara kayalarımızı yapıyoruz şimdi. Bu şekilde modelimizi aşağıdaki zürafaya batarak ara kısmındaki kayalarımızı da tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yapalım. Şöyle Bu şekilde yapıp tamamlayalım. Şimdi üst kısmına geçelim. Şimdi gül kurusuyla başlıyorum modelime. Buradaki ipimi birazcık uzun bırakıyorum. Bu baştaki sinek kanadına batarak ipimi 4 kat taktım arkadaşlar. 2 kat yani taktım. Biraz çok ip gidiyor modelimize. Şöyle baştaki pırpırıma batarak bir tane düğüm attım. Hemen diğer sinek kanadına batarak buraya 10 tane 11 tane sık iğne yapacak şekilde bir tane yuva hazırlıyorum. Bu şekilde bir tane yuva hazırladım. Şöyle tekrar buraya batarak geri dönüyorum. Yuvamı iki kat haline getirdim. Şöyle şurayı katlayalım. Modelimiz daha iyi görünsün. Buraya batıyorum. Bu başlangıç ipimi de parmağımın dibine alarak buraya sık iğne yapacağız arkadaşlar. Şöyle kenarından bir tane sık iğnemi yaptım. Burayı sık iğne doldurarak başa geliyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane sığdı. 11 tane sık iğnemi doldum. Son sık iğnemi de tekrar yeşil sinek kanadına batarak tamamlıyorum. Şimdi başlangıç ipimizi kesebiliriz. Kökünden kesiyorum. Başlangıç diye bir şey kalmadı. Şimdi arkasını döndürüyorum. Döndürmeden de yapabilirsiniz. Buradaki sinek kanadına batarak ikinci katımızı oluşturuyoruz. Şöyle buraya da 20 tane 21 tane veya arkadaşlar 22 de olabilir. Bu sayı bazen oynayabilir. Çünkü el ayarı. Şöyle bir tane yuva oluşturuyorum. Bir tık daha geri alacağım.
Şimdi bunu döndürüp buradan bu tarafa doğru sinek kanatlarımızı yapabiliriz rahatlıkla. Ama ben tek ip üzerine yaptığımız zaman bu alttaki gibi böyle kemik gibi olmayacaktır. O yüzden tekrar bu tarafa doğru bir kat daha yapıyorum. Bu püf noktasıdır arkadaşlar. İğne oyasının daha düzgün yapılması için kalın ip üzerine sık iğne yapmak daha güzel gösterecektir modelinizi. Tekrar şimdi buradan öteye gidemeyiz. Buradan bu tarafa gelmemiz için tekrar burayı 3 kat haline getiriyorum. Hani biraz daha uğraştırmış oluyor ama sonuç mükemmel oluyor. Alttakini de zaten 3 ip üzerine yapmıştık. Onunla da uyum sağlasın diye bu şekilde 3 kat haline getirdik. Şimdi burayı da sık iğne yapıyoruz. Genelde bu şekilde yaparsanız sık iğnelerinizi mükemmel olur. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ve 21 tane sığdı arkadaşlar. Tam da dediğimiz gibi. Bu zamanla zaten oyayı yaptıkça gözünüz aşina oluyor. Kaç tane de olacağınızı biliyorsunuz. Tekrardan bu aşağıdaki pırpıra batarak, sinek kanadına batarak modelimi tamamladım. Düğümümü attım. Böyle kolalı gibi oldu arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Tekrar buradaki sinek kanadına geçiş yapıyorum. Böyle küçük bir mesafe bıraktım arasında. Sonra oraya pırpır yapacağım. Tekrar diğerine geçiş yapıyorum ve alttaki yuvamızı hazırlıyoruz. 11 tane zürafa sık iğne sığacak şekilde yuvamı hazırladım. Şimdi onda ip kullanmıştık. Bunun da yuvasını hazırlayalım beraber.
Şimdi bunda buraya gelirsek 4 kat olmuş oluyor arkadaşlar. Burada 2 katın üzerine yapacağız. 2 kata yapıp tekrar üstünü 3 kat yapacağız. Yine aynı baştaki kullandığımız gibi. Şöyle buraya tekrardan 11 tane falan sık iğne dolacağız. Aynı bunun gibi. Aynı şekilde buraya da bir tane daha yapıp modelimizi 3'e tamamlayacağım. Ben şimdi modelimi 3'e tamamlayayım. Sonra pırpırlarımızı yapıp modelimizi bitirelim. Şimdi üçünü de bitirdim. Buradaki ipimi küçük bir mesafe bırakarak kestim. Sarı ipimizi iğneme taktım. Açık sarı kullanacağım. Modelimi de daha güzel patlasın diye. Şöyle şu arada geçiştirdiğimiz küçük iplerimiz vardı. İp iğnenin dibinde olması gerekiyor. Önden atıyorum. Diğerini de arkadan atarak buraya bir tane düğüm atıyorum. Bu ortada geçiştirdiğimiz ipe, bunun yönü de bu taraf oldu. Şimdi üzerine pırpırımızı yapacağız. Sonra kökünden keseceğiz. Buraya batıp bir tane küçük pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte bir pırpır yaptım. Hemen bunu keselim. Artık üzerine düğümümüzü attık. Pırpırımın içine batıyorum. Yukarı çıkıyorum. Buraya 3 tane pırpır yapıyoruz. Eşit boyda. Pırpırımızı yaptık. Tekrar aşağıya iniyorum. İpimi aşağı indireceğim ve modelimi o şekilde bitireceğim. Birazcık daha küçültüyorum. Aşağı indiğim ipi. İyice sıkıştırdıktan sonra ipimi kesiyorum. Şimdi tekrar bir tane de bu araya yapacağız. Ben onu kamera arkasında tamamlayayım arkadaşlar. Şimdi şu ortadaki pırpırlarımızı yapalım. Onu kamera arkasında tamamlayayım. Şöyle buradaki bir tane ip geçişi yapıyoruz. Her zaman olduğu gibi buradaki ipime pırpırlarımı yapacağım. Şöyle şuraya düğümümü atacağım. Şöyle yaparsak daha da kolay olur.
Buradaki ipimi batıyorum. Yalnız ip iğnenin dibinde olması gerekiyor. Buradan ipimi atıyorum. Buradan da atarak buraya bir tane düğüm attım. Bunun yönü bu tarafa oldu. Buraya 3 tane pırpır yapacağız. Yukarıda da 3 tane pırpırımız var. Tamamen kökünden kestim. Şöyle düzeltiyoruz pırpırlarımızı. Buraya bir tane daha yapayım. Son bölüme geçelim. Arkadaşlar benim modelim bitti. Son hali böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.